Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ve geçen son video dediğimiz gibi Peugeot iki yüz yediyi yıkadık. Yıkamadan sonra inceleme videosu gelecekti. İşte o gün bugün Peugeot iki yüz yedinin inceleme videosunu yapacağız. Araba Hollanda'dan geliyor. Mehmet'in arabası Mimi Tube. Bak burada da böyle tabi reklamını yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar iki bin sekiz model e, Peugeot iki yüz yedi, iki bin sekiz model, iki bin sekiz mi? iki bin altı model ya. Bak burada camda altı var. Son sayı her zaman model yılı oluyor. Bir de öbür yerleri kontrol edelim. Burada da altı yazıyor. altı, iki bin altı model. Yanlışım varsa lütfen düzeltin ama iki bin altı model Peugeot iki yüz yedi diye tahmin ediyoruz. Şuraları silmemiz gerek. Temizlerken pek fazla dikkat etmemişiz. Arkadaşlar şuradan başlayalım. Farlar sanki böyle biraz hafif kör. Bu galiba güneşten, güneşten kaynaklanan bir şey. Benim arabaların birkaç tanesinde de aynı sıkıntıyı yaşamıştık. Araba bir nokta altı motor, benzinli motor. Ne kadar beygir getiriyor bunlar? Bilgi sahibi olmadığımız için şu an bu araba üzerinde, çünkü bir nokta altıyı da tahmin ediyorum ha. bir nokta dört olacağını sanmıyorum. bir nokta dört için çok iyi gidiyor. altı içinde bence altı bu. Arabanın kağıdı yok, bir şey yok. Orada bir şeyler var ama ellemek istemedik. Her neyse devam edelim. Ama Fatih'ler krom detaylar kullanmışlar. Bilmiyorum da bu araba şu, şu, şu taraf var ya, şu taraftan şu kombinasyon çok hoşuma gidiyor benim ya. Bak şurada yine kroma benzer bir detay kullanmışlar. Bir uzaktan aldığın zaman arabayı, arabanın bir hafif bir agresif bir duruşu var. Şuradan böyle bakalım bir. Değil mi? Güzel duruyor yani. Ve bence kötü durmuyor. Bir de boyası da çok hoş, metalik rengi. Metalik oldu buradan böyle kristal gibi parladı, yani parlıyor oradan belli. Mimi sağlam silecekler kullanıyor, boş. Severim. Ondan sonra arkadaşlar buradan devam edelim. Şurada sinyal, e, sinyal için bir tane lambamız var. Çalışıyor mu bakalım burada. Oo. Aynalarımız da elektrikli kapanıyor yani. B M W'de bile öyle programlı değil. Uzun basıyorsun B M W'de. Ondan sonra burada arkadaşlar on altılık jantımız var. Jantlarımız yine parlıyor. Her sezon hem yazlık hem kışlık teker takılmış. Bence daha mantıklı küçük arabalar için. Ondan sonra arkaya devam ettiğimiz zaman şurada bir küçük hasarımız var ama iki bin altı model, on beş yaşındaki bir araba için bence şimdi çok güzel duruyor, taze duruyor.
Kendi kendine kapandı. Ben bir şey yapmadım bak, görüyor musun? Arkada led, led mi bunlar? Led gibi ışık yapmışlar. Bunlar led değil. Led'e benziyor, e, benzettirmişler. Her neyse, ondan sonra şuradaki bu tamponu siyah, bence sportif duruyor. Yani e, ben bazılarının hoşuna gider, bazılarının gitmez ama benim hoşuma gitti, sportif duruyor. Şurada bir hasar var. Bu hasarı videosunu yapmıştım evet, yanılmıyorsam. Tabii bunun videosunu yapmıştım. Böyle bagajı da açtık mı temizlik malzemelerimiz var. Daha çıkarmadık. Ama bagaj bence yani küçük bir araba için bu kadar da küçük bir bagaj şey değil yani, büyük bir bagaj. Kaç litre olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Belki aranızdan bilen vardır veya benim unuttuğum şeyler vardır. Onları da eklersiniz yorumlara. Ama şimdiye kadar çok güzel gidiyor. Ve şu anten beni biraz rahatsız. Çok büyük geldi sanki anten, değil mi? Ama yoksa ondan hariç dış tarafının bir kusurunu bulamadım. Bir şey daha çok hoşuma gitti. Şu kapılar arkadaşlar. Kapıyı açtığınız zaman şu kapıya baksanıza. Bir kapının bu, yani büyüklüğü, yani bir de içeri girme genişliği. Yani şöyle içeri girdiğin zaman gayet rahat oturuyorsun. He, sıkıntı olan kapı biraz uzak kalıyor. Böyle almak gerekirse. Bir de benim pek hoşuma gitmeyen bir şey daha var. Şu kapı kolu biraz uzakta kalıyor değil mi Mehmet? Yani uzakta kalıyor.
Evet, biraz uzak.
Ama yoksa şurada <laughs> Allah gidiyordum vallahi. Ama yoksa şurada bu şişe olsun ya, şu eşya saklama yerleri falan gerçekten güzel. Ondan sonra şu arkaya baktığımız zaman arkası da o kadar şey dar değil bence yani. Arkaya bir geçeyim. Bir şey söyleyeyim mi? Koltuklar da rahat ha. Hadi ön taraf rahat, onu biliyorum yani, koltuktan belli zaten. Ama arkası da bayağı rahatmış. Bak şurada dış taraftan göstersen de burada cam açma imkanımız var. Nasıl oluyor? Şöyle de. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkalım. Çıkması da inmesi de yani yani binmesi de çıkması da rahat. Bize geri alalım. Ondan sonra dediğim gibi şu koltuklar sportif koltuk. bir nokta altı diye geçmeyin. Yani gerçekten sportif bir koltuk yapmışlar Fransızlar. Ondan sonra içeri geçtiğimiz zaman arkadaşlar, tabi bu hep opsiyonlarla alakalı. Her arabada bulunmuyor. Şöyle bir açalım. Arkamızı görüyor ne kadar havalı. Düğmeli bir de. Şöyle kontağı açalım. Radyoyu kapatak.
Klimatroniğimiz var. Kapıyı kapatalım. Klimatroniğimiz var. Buradan ayarını yapıyoruz. yirmi derece motor çalışması gerek mi? Şimdi buraya auto'ya bastığımız zaman otomatikmen soğuk üflüyor. Tabii. Burada e, şeyimiz var, küllüğümüz var. Arkadaşlar, e, bir arabanın nasıl sigara içilmediğini nereden öğrenirsiniz biliyor musunuz? Çok kolay. Şu kül, e, çakmaklığı alıyorsunuz. Şuraya bakıyorsunuz ve sıfır daha yepyeni. Görüyor musun?
Temiz ya.
Tertemiz, hiç sigara yakılmamış. He diyeceksiniz. Kaç uyanık var. Çakmakla yakıyor, ona bir şey diyemem. O da kokudan belli olur artık. Ondan sonra burada radyomuz var. Radyomuz burada. Sesini açıp kapattığı zaman gösteriyor. Şuraya bastığımız zaman burası bot kompüter için alıyor. Şurada bilgi şimdi tükürmesi gerek. Ah, yüz elli kilometre benzin giderimiz var. Yakıt sekiz nokta sekiz litre, ortalama hız e, kırk. Şurayı bir kapatalım. Ortalama hız kırk. Ondan sonra şuraya bastığımda başka da bir şey şey yapmıyor. Bir de güzel tarafı olan kemeri kimin takılı veya kimin takılmadığını gösteriyor ama kimsenin takılı değil. Niye yeşil yandı? Araba yüz kırk yedi bin iki yüz doksan yedi kilometrede. Şu tahu şeyi de çok hoşuma gidiyor yani. Çok sportif duruyor. Şimdi hafif bir gaza basayım ses olarak ne şey yapayım? Evet. Fazla bir şey çık- çıksa zaten şaşardım. Bu sonuçta normal bir iki yüz yedi R S değil, değil mi? Ya R C mi oluyor? R C oluyordu galiba. Yani böyle bir kısaca iki yüz yedi var. Burası kolam gidiyordu. Az daha kolamı döküyordu. Dökmeyin. <laughs> Ondan sonra şurada devam ettik mi arkadaşlar? Torpido, ya burada torpido gözü var. Şurada çok güzel. Ne buraya ne koyuyor? Kalem koyabilirsin. Ondan sonra ne bileyim yani. Eşya koymak için yeri var. Veya şurada telefon yeri var. Ben telefonumu koydum. Şuraya maskemi koydum. Ondan sonra ciğerlerine bakalım mı? Arkadaşlar bir şey unutuyordum, bir de şu. Şuradaki aynayı görüyor musunuz? Buraya düğmeye bastığınız zaman şöyle yapayım. Şimdi açık. Bastığınız zaman kapatıyorsunuz ama biz açık tutalım. Arkadan bir arabanın farları sizi rahatsız ediyorsa otomatikmen karartıyor bu aynayı. Yani çok güzel bir opsiyon. Şimdi buradan dediğim gibi ciğerine gidiyoruz arabanın. Motoruna gidelim.
Evet.
Yok.
He, şuraya giriyor. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Peugeot'un ciğeri diyelim. bir nokta altı motor tahmini olarak söylüyorum. bir nokta altı motor diyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Tertemiz. Yağ yok. Gerçekten tertemiz bir motor. Fazla söze gerek yok. bir nokta altı geliyor. Muhtemelen yağ da yakmıyor. Su eksilmiş. Suyu doldururuz biz. Yani burada fazla anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bunu nasıl şey yapıyor? Yani bence Almanların dediği gibi im Großen und Ganzen, yani toplam iyi rüzgar vuruyor. Yani toplam olarak benim araba çok hoşuma gitti. Sen nasıl, hoşuna gitti mi Mehmet? Hani küçük tam şey arabası ya.
Yok. Küçük ama yeter.
Yeter değil mi bence de yani işe gidip gelmek için olsun veya çarşıya gitmek için e, ne bileyim yani benim hoşuma gitti. Yakıtı da sekiz nokta sekiz az ya. Arada on litre var benim arabayla. <laughs> Arkadaşlar yorumlara sizleri bekliyorum. Bu arabadan bence ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de bu arabalar galiba çok yaygın bir araç. Güzel bir araba. Şimdi niye bizim milletimiz bu arabayı kullandığını gayet iyi anlıyorum. Tasarruflu, rahat. Hele koltukları çok hoşuma gitti. Koltukları gerçekten süper. Buradan Fransızlara söylüyorum. İyi yapmışsınız. Yorumlara sizi bekliyorum arkadaşlar. Bir de bu arabanın Türkiye'de ortalama fiyatı ne kadar? O da benim e, onu da merak ediyorum. Almanya'da da bilmiyorum. Bakmadım da açıkçası. Her neyse videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda bekliyorum. Like atarsanız sevinirim. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.